Cezaevindeki çocuklarını ziyaret için yola çıkan aile yine aynı cezaevinde çocukları olan bir başka aileyi de araçlarına almıştı. Dönüş yolunda otomobillerinin etrafı sarıldı, husumetliler ateşe başladı. 3 kişi can verdi korkunç olayda. Biri bebek, biri çocuk, 3 kişi de yaralandı. Direksiyondayken öldürülen kişi saldırganlarla ilgisi olmayan ailedendi.
Otomobilin camları delik deşik, içinde yaralılar, cansız bedenler var. Saldırı anı kamerada.
Ya bizim hiçbir suçumuz yokken bizim ocağımıza ateş düşürdü onlar.
İzmir Torbalı'da Özdemir ve Altun ailelerinin oğulları cezaevindeydi. İki aile aynı cezaevindeki oğullarını aynı araçla birlikte ziyaret etti. Sonra da dönüş yoluna geçti. Araçta biri bir, diğeri 4 yaşında iki çocukla 4 yetişkin vardı. Kırmızı ışıkta durdular. O anda saldırganlar koşarak geldi. Adeta aracın çevresini sarıp tabanca ve pompalı tüfeklerle ateş ettiler.
Hiçbirimizin alakası yok. Cezaevinde kardeşim var. Yanına gidecek olan diğer şahısların aracı olmadığı için babamdan yardım istiyorlar. Babam da onları alıyor. Karşı tarafın başka biriyle husumeti varmış ve takiptelermiş.
O dehşet anı kameraya da yansıdı. Silahlı saldırganlar aracı taradıktan sonra olay yerinden kaçtı.
Aracı bir anda tarıyorlar. Ne adını biliyoruz ne bir şeyini biliyoruz. Benim babam bu yüzden öldü ya. Hiç yere ya. İki tane kişi var. Biri bebek bir yaşında, biri annesi ya. Hayati tehlikesi devam ediyor. Ne olacak? Bunun şeyini kim verecek?
Kırmızı ışıktaki bu dehşetin ardından olay yerine sağlık ekibi ve jandarma ulaştı. Saldırıda 61 yaşındaki Adnan Özdemir'le 55 yaşındaki Abdullah Fatma Altun çifti hayatını kaybetti. İkisi çocuk, 3 yaralı ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Jandarma bölgedeki tüm güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Kaçan saldırganların yakalanması için teknik takip başladı. 3 yaralının tedavisi devam ediyor. Saldırıda can veren Fatma Altun'un 4 yaşındaki torunu Miraç'ı kurtarmak için üstüne kapaklandığı, küçük çocuğun hafif yaralandığı öğrenildi. Ayşe Özdemir'le 1 yaşındaki oğlu Ege'nin ise durumu ağır.